Zaman zaman hepimizin baktığı ve gelecekte ne olabileceğine veya insanın davranışlarına yönelik kişilik özelliklerini anlatan burçların ve astrolojinin hikayesine gelin birlikte bakalım. Astroloji, kozmos içerisindeki güçlerin, yani güneş sistemindeki planetlerin veya genel olarak dünya üzerindeki enerjilerin evrensel etkilerinin şekillenmesiyle insanın ve insan topluluklarının üzerindeki etkilerini ve sonuçlarını yorumlayan bir düşünce sistemidir. Astrolojinin matematiksel bir temele sahip olduğunu astronomi ile olan paralel çalışmalarda da görebilirsiniz. Bu ise astrolojinin gerçek anlamda pozitif temellere dayandığını göstermektedir. Ayrıca astroloji yıldızların hareketlerini matematiksel olarak hesaplarken etkin enerjilerini oluşturabileceğini de kabul etmektedir. Astroloji hemen hemen insanlık tarihi kadar eski bir kehanet sistemidir. Her ne kadar son yüzyıllarda genel astroloji anlayışımız biraz değişmiş ve astrolojiye bilimsel bir görünüş verilmeye çalışılsa da astroloji aslında temelde bir kehanet, gelecekten haber verme sistemidir. Geniş anlamda ise astroloji, insanların evren ve kozmik güçlerle olan ilişkilerini inceleyen, başarı ve başarısızlık oranlarını, hangi konularda şanslı, hangilerinde şanssız olduğunu anlamaya çalışan, hangi dönemlerde ne gibi kozmik etkiler altında kalarak nelere uygun olduğunu araştıran bir sanattır. Güneş sistemimizdeki gezegenlerin, uydumuz, ayın, güneşin, güneş sistemimizin çevresinde bulunan takım yıldızlarının ya da başka bir ifadeyle burçların içerisindeki hareketlerini ve birbiriyle olan ilişkilerini inceleyerek çalışan bir sistemdir. Elbette onun ilk kökleri eski sır okullarında kaybolmuş olsa bile astroloji uzun süreden beri bizimle beraberdir. Bununla beraber yıldızların incelenmesinin insanoğlunun mevsimleri, belli takım yıldızlarının varlığına bağladığı ve ayın değişen yüzünü gözlemlediği zaman başladığı kabul edilebilir. Son iki bin yıllık dönem süresince astrolojinin gökbilimciler, filozoflar ve bilim adamları tarafından kabul edildiği dönemler oldu. Ama on sekizinci yüzyılda akıl çağının ortaya çıkmasıyla hüzünlü düşüşlere başlanmıştır. Ancak bu yüzyılın başında Alan Leo, Charles Carter gibi astrologların çalışmalarıyla Alice Believ ve Madame Blavatsky'nin özel eğitimleriyle yeniden belirlenmeye başlanmıştır. Astroloji ilk kez milattan önce üç binlerde Mezopotamya'da ortaya çıkmıştır. Rahipler sınıfı aynı zamanda ilk astrologlardı. Yüzlerce tanrıya tapan Sümerler için küçük bir tanrı ve tanrıça grubu daha fazla önemliydi.
Ay tanrısı Nana, Güneş tanrısı Utu, Venüs olarak adlandırılan parlak yıldızların tanrıçası İnna, Ay, Güneş ve Venüs, Sümerler tarafından diğer tanrı ve tanrıçalar gibi insan formunda duyguları ve gereksinimleri olan varlıklar olarak tanımlanırlardı. Şehrin kralının bu tanrı ve tanrıçalar tarafından yönetime getirildiğine ve onların yeryüzündeki temsilcisi olduğuna inanılırdı. üç binli yıllarda Laknas kentinin tanrısı Nigarusa, tanrının şampiyonu ilan edildi ve Orion takım yıldızı ile bütünleştirildi. Milattan önce iki bin dört yüz yıllarında Sümerler kentleri Akad kralı Sargon, tanrıları adına Ziggurat adı verilen büyük basamaklı kuleler inşa ettirdi. Babilon'da olan büyük ziggurat astronomik gözlemler içinde kullanılmaktaydı. Zigguratların bu kadar yükselişte inşa edilmesi, o kentin tanrı ve tanrıçasının insanlarıyla konuşabilmesi için yeryüzündeki temas noktası olarak düşünülmesi daha doğru olacaktı. Milattan önce üç binlerde çeşitli astronomik gözlemler yapmış ve yıldızların etkisiyle ilgili kuramlar geliştirilmiştir. Yıldızların Sümerler tarafından gözlemlenmesi dinsel bir davranıştı. Bir Sümerli gökyüzüne baktığın zaman tanrılara bakışıyla karşılaşır, merak, şaşkınlık ve saygı duyarlardı. Sümerler düzenli olarak gökyüzünü gözlemlediler ve gözlemlerini ki tabletlere yazdılar. Aynı sabit bir yörüngede gittiği ekliptik ve bazı yıldızların yön değiştirdiklerini belirlediler. Bu yıldızlar yeni planetler ve gezegenler diğer yıldızlardan ayırırlardı. Görünebilen öteki gezegenlere yani Merkür, Mars, Jüpiter, Satürn'e Sümerliler daha az ilgi göstermekteydiler. Ama ona inanmaktaydılar. Ayın düzenli bir şekilde büyümesi on dört buçuk gün sürmekteydi ve küçülmesi de aynı zaman süresini kapsıyordu. Sümerliler ay denilen bu zaman dilimiyle zamanı ölçmekteydi. Sümer ülkesinin insanlarında bizim gibi yaşamda ve duygularda inişler çıkışlar yaşadılar. Neşe ve keder, aşk ve nefret, doğum ve ölüm, dostluk ve yalnızlık gibi. Yaşamın gerçeklerini anlamaya çalışan Sümerli rahipler yıldızların hareketlerini incelediler. İlk bulgular basitti. Yeryüzünde meydana gelen bir olayın gökyüzündeki yıldızların hareketleriyle eş zamanlı rastlandığına fark ettiler. Bu eş zamanlarının daha sonra tekrarlanması ile olaylar arasında bir bağlantı olduğu düşünüldü. Bunun sonucu Sümerler matematiksel gerçekleri fark etmeye başladılar. Gökyüzündeki yıldızların hareketi, ay tutulmaları, Venüs'ün görülmesi ve yok olması hep önemli olmaya başladı. İşte o an astrolojik tahminlerin başladığı ilk andı. Sümerlerin astrolojik olarak tahminleri bin beş yüz yıl sonra Asurlular da sürdürdüler. Yıldızlardan edinilen bilgiler sadece krala aitti. Eğer kral tanrıların ne yapacağını biliyorsa bunu halkının çıkarları doğrultusunda kullanabilmekteydi.
Mısır firavununun rüyasında yedi sene bolluğu ve yedi sene kıtlığı takip edeceğini öğrenmesi örneğinde olduğu gibi. Daha sonra Kaldeliler ciddi olarak yıldızları incelediler ve bugün bildiğimiz astrolojinin temelini oluşturdular. Güneşin de diğer gezegenler ve ay gibi belirli bir eksende döndüğünü fark ettiler ve Sümer zodyağında on sekiz olan burç sayısını on ikiye indirdiler. Bugünkü burçların astrolojisinin ortaya çıkışı da Güneşin insan karakterlerini ve duyguları üzerindeki etkilerini incelediler. on iki zodyak işaretini yani her bir burcu otuzar derecelik açılara böldüler ve böylece Güneş, Ay ve gezegenlerin pozisyonları daha gerçekçi olarak sağlandı. Kaldeliler bu yeni zodyaktaki yıldızlara yeni isimler verdiler ve biz de bunları bugün kullanmaktayız. Perslerin Mezopotamya'daki hakimiyetleri döneminde kişisel horoskop yani yıldız sisteminin haritasını ortaya çıkarttılar. Güneş, ay ve gezegenlerin yerlerini ve hareketlerini zodyakta bulunmasından sonra bireyin doğuşu, karakterleri, kaderi simgelenmiş oldu. Aslında hiç kimse bu büyük adımın ne zaman ve nasıl atıldığını bilmemekle beraber bu noktadan sonra astrolojinin krallara ve yöneticilere ait bir ayrıcalık olmadığı kesin olarak ortaya çıktı. Kalde'de ünlü astrologlar yaşadı. En tanınmışı milattan önce üç binde yaşayan Berosus'tu. Berosus'tan kalmış bir örnek ele geçirilememiştir. Bulunan bazı astrolojik kayıtların ona ait olduğu düşünülmektedir. Sonuç olarak Kalde astrolojisi Yunan ve Roma astrolojisinin kökenleri olarak kabul edilmektedir. Başka bir tanımla astrolojinin herkese ait olduğu anlaşılıyordu. Bilinen en eski astrolojik kayıtlar Çin'de bulunmaktadır. Çinliler Hinduların da yaptığı gibi tüm antik belgeleri özenle saklamışlardır. Dünyanın en eski kaynakları Hindu kaynaklarıdır. Bulunan belgelerde çok gelişmiş bir astroloji bilgisinin milattan önce altı bin beş yüze kadar ulaştığı anlaşılmaktadır. Hala korunan aktüel yazımlarında tarihi milattan önce üç bin yedi yüze aittir. Baharatlı kitaplıklarında bulunan bazı yazmalarda tarihsel kayıtların günümüzden sekiz bin beş yüz yıl öncesine ait olduğunu göstermektedir. Çok eski bir Veda yazması Pitamaha adlı bir astrolog tarafından yazılmış ve sonrasında Pitamaha astrolojinin kaynağı olmuştur. Pitamaha'nın milattan önce üç binde yaşadığı sanılmaktadır. Antik Yunan yazarlarına göre Hint astrolojisi tahmin yönünden çok başarılıdır. Yunan tarihçiler ve astrologlar Hint efsanelerinden ve kaynaklarından yararlandığı ve hatta bizzat Hindistan'a giderek çalışmalar yaptığını yazmaktadır.
Geçen yüzyılın ünlü gizemcisi Cheiro adıyla bilinen Kont Louis Heumann, hiç kimse eski ırkların bilgisini asla küçümsememeli ve dışlamamalıdır. Hindistan'ın büyük geçmişi, yaşam ve felsefe hakkında büyük sırlarla doludur. Bu belki tartışılabilir ama sonunda kesin olduğu anlaşılmaktadır, demiştir. Bütün bu kaynakların ve gelişmelerin sonrasında günümüzdeki astrolojinin oluşturduğu ya da temel olduğu dönemdir. Orta Doğu ve Arap astrolojisinin doğum ve geliş süreci yasaklar, entrikalar ve aşırılıklarla doludur. Arap astrolojisinin görkemlerinden etkilenen tutucu kilise kaçınılmaz biçimde etkilenerek sonunda kabullenmek zorunda kalmıştır. Astronominin babaları olarak bilinen Kepler, Kopernik ve Galileo dahil astrolojinin maddi çekiciliğinden kaçınılmalılar ama tüm astrologlardan nefret ediyorlardı. Orta Çağ döneminde kendi anlayışına uygun olan dinsel bilim gayesi nedeniyle göksel araştırmalarla pek ilgilenilmedi. Tüm anlayış Tanrı ve insanların ruhları ile ilgiliydi. Güneş, ay ve bilinen gezegenlerle uğraşmak, putlara ve şeytana tapmak olarak nitelendirildiğinden çok tehlikeliydi. Kilise okullarında sadece Roma'nın son dönemlerinden kalan yetersiz bilgi kırıntıları öğretilmekteydi. bin iki yüz yirmi sekiz yılında yayınlanan bir kilise bildirisinde diğer dinlere mensup insanların kültürleriyle temas yasaklanmaktadır ve şöyle söylenmektedir. Tarikat üyeleri kafir filozofları tetkik edemezler. Onların serbest sanatlarını ve elementer bilgilerini de öğretemezler. Önceden izin alınmadıkça hiçbir şahıs ders veremez. Verirse cezası çok ağırdır. Fakat zaman içerisinde bilime yönelik astrolojik çalışmalar rahipler tarafından bertaraf edilememiştir ve artık kabul edilmek zorunda kalınmıştır. Ve sonunda günümüze gelecek olursak, Kopernik evren tablosunun kesinleşmesiyle dünyanın tahtından indirilmesi akıllı anneyi deli kızından ayırdı. Modern bilim astrolojiyi eski yaşına ve antik hikmetlerine dayanarak rengi solmuş eski mantosu içinde işini sürdürülebilmesi için sokağa sürgün etti. Astronomi ise daima geç kalacağı, ebediyen gençleşeceği bir yükselişe yöneltti. Binlerce yıl sonra bugün olaylar yine tersine çevrim gösteriyor ama artık konunun düzeyi ve iddiaları çok daha farklıdır. yirmi ve yirmi birinci yüzyılın uygarlıklarında astroloji yine de vardır. Kepler'in belirttiği gerçek değişimden sonra astronomlar genelde yine az kazanmaktalar, astrologlar daha çok kazanmaktadır. Fakat artık teknoastroloji vardır. bin dokuz yüz altmışlar gibi yakın bir tarihte astroloji genel bir yeniden doğuş dönemi geçirmiş ve bugünün astroloji bir bakıma çiçek etkili tohumlardan filizlenmiştir. Daha önce yapıldığı gibi tahminler üzerindeki vurgu yeri dikkatler danışmanlığına ve sezginin kendi kendini farkına varmasının gelişimine kayarak astrolojiyi hassas bir psikolojik araç haline getirmiştir.
Geçmişte ne olmuş olursa olsun bugün ortaya çıkan iki tür sonuç vardır. Bir tanesi tamamen tahmine dayalı astroloji, bir tanesi ise teknolojiye dayalı teknoastrolojidir. Yıllar içerisinde birçok değişime uğrayan bu konu sonuç olarak farklı şekillerde de olsa günümüze kadar gelmiş ve hala ileri derecede ilgi duyulmaktadır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.